Abi.
Sizin ne işiniz var lan burada?
Abi müdürüm gönderdi.
Oğlum ben ona haber vereceğim dedim. Ben ona haber vereceğim dedim. Sizin ne işiniz var burada? Niye geldiniz lan?
Abi Galip Tunç değil mi o?
Galip burada senin ne işin var? Kadir sana burada olmaman gerektiğini söylemedi mi?
Evet söyledi ama ben Aylin'le konuştum.
Aylin'le mi konuştun?
Evet, üçüncü mekana girdiğimde telefonla konuştum. Veli bana verecekmiş Aylin'i. Aylin bunu kendi söyledi.
Ya Galip sen ne yaptın? Senin şu an burada olmaman gerekiyor. Olduğun yerde durman gerekiyordu. Gelmeyecektin. Mahvettin her şeyi.
Tamam o zaman. Yürü gidelim. Yürü.
Yok.
Bir gün benim kaybettiklerime sen sahip olacaksın. İşte o zaman ben eksilteceğim seni. Duydun mu beni? Sana söz veriyorum. Seni bütün zaaflarından paramparça edeceğim. Kadir! Kadir!
Baktığın her yüzde ben varım Adalı. Benim öfkem var. Benim kaybettiklerim var.
Aç, aç burayı! Aç burayı, boşalt! Polis! Sıkarım! Beyler acımam! Acımam, sıkarım! Polis! Acımam! Hadi! Haydi!
Ben varım Adalı. Bir zamanlar kardeşin olan Veli Cevher. Sen kur oyununu. Sen ver sözünü. Ben nasıl olsa o sözü yediririm sana.
Abi kimsede silah yok. Sana silahsız birini vurdurmak istiyor.
Hadi sık. Hadi sık. Yapamazsın. Yapamaz. Merhametin yaptırmaz sana.
Biri ölecek. Gelmezsen biri ölecek. Senin yapamadığını ben yapacağım. Silahsız birini öldüreceğim.
Veli kızımı bırak. Bizim derdimiz kızımı bırak! Ben çaldım senin paranı, bırak kızım.
Parayı alınca kızını vereceğim dedin.
Doğru. Öyle söylemiştim. Sözümü tutacaktım biliyor musun? Ama siz, siz sözünüzü tutmadınız. Kadir'le birlikte hareket ettiniz.
Oyun oynamayı bırak artık. Kızımı ver.
Kızını almanın tek bir yolu var. Galip'i öldür, kızını al.
Zeynep oyun oynuyor seninle. Sakın!
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
Niye? Kadir'i mi bekliyorsun? Kadir'in bu kapıdan içeri girip sizi kurtaracağını mı düşünüyorsun? Ben sana söyleyeyim. Kadir gelmeyecek.